Gündemimize bir kentsel dönüşüm olgusu girdi. Peki İstanbul gibi bir metropolde kentsel dönüşüm için ne kadar zamanımız var? Bu sorunun yanıtını Ülke T V ekibinden Sevgi Deniz araştırdı.
İstanbul'da bir buçuk milyon konutun acilen yenilenmesi gerekiyor.
İstanbul'da eski binalar alarm veriyor. bir buçuk milyon konut hala dönüşüme girmeyi bekliyor. Fay hatlarına yakınlığı nedeniyle deprem riski yüksek olan illerin başında İstanbul geliyor. Megakent on yedi Ağustos Marmara depreminin ardından kentsel dönüşümden hiç çıkmadı. Riskli binaların yüzde yirmisi yenilendi. Ancak halen milyonlarca konut yenilenmeyi bekliyor.
Özellikle Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçelerde yenilememiz gerekiyor.
İstanbul'da her on binadan yedisi otuz yaşın üzerinde. Çoğunun yapım tarihi iki bin yılı ve öncesine ait.
Bilim insanları uzun süredir Kuzey Anadolu fay hattının İstanbul'un güneyinden geçen kısmında yoğun bir şekilde enerjinin biriktiği ve bu enerjinin yedi ve üzeri büyüklükte depreme neden olabileceğini belirtiyor. Tabii doksan dokuz depreminin ardından binalar yenilenmeye devam ediyor. Ancak bu çalışmaların hızlandırılması gerekiyor. Çünkü İstanbul'da dört milyon yapı stoğu var ve bu yapı stoğunun bir buçuk milyonu kentsel dönüşüme hala girmedi. Üstelik binaların yaşı da otuzun üstünde, yani depremde en ufak sarsıntıyı kaldıramayacak güçte.
Bakanlığımız tabii her ilçede bir kentsel dönüşüm çalışması yürütüyor. Ancak sürece mülkiyet sahiplerinin ve belediyelerin de biraz daha aktif olarak girmesi gerekiyor. Bu nedenle diyoruz ki işte yerel idarelerin, mülkiyet sahiplerinin bu sürece dahil olması lazım ve tırnak içinde ifade ediyorum. Bu işin hızlanabilmesinin yollarından biri de bu işin finansının ve ekonomisinin çözülmesi lazım.
Peki en çok hangi ilçede binalar yenilendi?
Avcılar bölgesi, Esenler bölgesi, Kağıthane bölgesi, e, tabii parsel bazlı yenilemelerde Kadıköy e, bölgesi, Bayrampaşa, bu ilçelerde e, kentsel dönüşüm çalışmaları diğer ilçelere göre daha fazla.